Parineeta.
Ne oldu Bayan Annapurna? İlaç mı istiyorsun?
Evet.
Şşş. Kocanı uyurken rahatsız etmen hiç iyi olmaz bence. Dışarı gel.
Parineeta.
Yürü.
Parineeta, o babanın son dozu. Neden ilacı buraya getirdi?
O benim babam değil. Senin kocan. Bu arada ilacı vermeyi reddetmedim. Şuraya bak. İlacı istiyorsan önce iş yapmalısın. Ben insanların bedavaya nefes almalarına bile izin vermem. Ve ilaçlar için çok çalışman gerekecek. Ay ay, dizin mi acıdı? Neyse, Hintli kadınlar kocalarını acıdan kurtarmak için daha çok acıya katlanabilirler. Ha? Değil mi Annapurna?
Un mu yapıyorsun Annapurna? Bana da yap o zaman. Ne bakıyorsun bana öyle? Merak etme. Hepsini kendime almam. 2-3 ekmek yapar, sevgili Lakşyan'a veririm. Annesinin yemeklerini özlemiştir zavallı çocuk. Hadi çabuk yap şunu.
Büyük anne, Lakşa'yı ne kadar düşünüyorsun sen? Gerçekten çok yumuşak kalpliymişsin. Gel, hadi biraz sohbet edelim seninle.
Gel.
Tanrım, kocamı kurtar lütfen.
Ne?
Büyükanne, Sanskar'ın hangi şirkette çalıştığını öğrenmem gerek. Gidip öğren.
Peki.
Gerisini ben hallederim.
Parineeta, bütün unları hazırladım. Artık ilacı ver.
Ya Bayan Annapurna, hafızan çok zayıflamış. Sana dün ne dediğimi hatırlamıyor musun? Biraz yalvar. Lütfen de. O zaman sana ilacı veririm. Hadi. Ellerini birleştir ve lütfen Parineeta, ilacı bana ver de.
Yalvarıyorum. Lütfen ver.
<laughs> İşte bu eğlenceliydi. Al. Yürü, götür. Ayrıca ne kadar yüce gönüllü bir insan olduğumu da unutma sakın. <laughs>